Devrenin son karşılaşmasında dokuz puanla altıncı sırada yer alan temsilcimiz misafir ettiği Bağcılar Spor'la lider on yedi puanla karşı karşıya geliyor ve hava ihtimali yüksek ancak futbol doksan dakika oynanacak ve sonucunu hep birlikte göreceğiz. Öncelikle centilmenlik adına iki takıma da Bursa'da Medya yayın ekibi olarak başarılar diliyoruz. Hak eden kazandığı bir müsabaka olsun.
Şimdi işaret çaldı ve maç başladı. Her iki takıma da başarılar dileriz. Arif Akın offside bayrağı şimdi ayakta. Hemen oyun başladı. İçeriye doğru hareketlendiler. Arka direkte Fırat Çakıroğlu. Fırat aldı ceza alanı içinde, istediği gibi kontrol edemedi. Atak devam edecek mi Yusuf? Bir anda pozisyonu kaybetti Yusuf. Şimdi bir kez atak daha izliyor. Kültür bin dokuz yüz seksen yedi. Akın, Akın. Dönen top, şut ve gol! Gol! Yusuf Ali Çakır. Yusuf bir sıfır öne geçiyor ve şimdi bir kez daha Sabah. Kemal arkaya doğru bıraktı. Semih Usta. Semih müsait pozisyonda, Semih içeriye. Ulaş. Mükemmel bir pleseydi. Ulaş topu çevirdi. Fırat Çakıroğlu sıyrıldı Fatih'ten. Fırat Çakıroğlu şöyle bir etrafına baktı. Akın'a doğru uzun bir top. Akın'a doğru bir uzun top. Baktı. Sezgin'i de geçti. İçeriye arkaya doğru Fatih ve gol. Fatih'in şutu. Bir anda orta şut karışımı.
bir bir ve KÜLTÜRSPOR tekrar oyunu başlatıyor.
Fatih içeride. Kemal arkadaşlarına baktı. Fatih ceza alanı dışında bekleyen arkadaş var. Kemal Akbaba kaleye doğru. Rüzgarın etkisi. Rüzgarın etkisiyle bir anda kaleye düştü. Rüzgar. Bu arada Kerem'in Fırat'a yaptığı hareket. Hakem devam dedi. Fırat hala yerde. Rüzgarı arkasına alan takım Bağcılar Spor Kulübü, zaten gol de onun etkisiyle geldi diyebiliriz. Bu arada Fırat hala yerde. Furkan, Ogün.
Şimdi oyun durdurdu. İtirazlarından dolayı on altıncı dakikada on numaralı formasına Hamdi Akın ve gol! Akın Arıcan on dokuzdan çıkıp yirmiye doğru girerken Yusuf Ali Çakır yine golün içinde. Akın Arıcan on dokuzuncu dakika, yirminci dakika maç bir kez daha başlıyor. Kültür bin dokuz yüz seksen yedi iki, Bağcılar Spor Kulübü bir. Golün de tam mücadelesi faul. Furkan'ın hakkına yaptığı harekete faul diyor hakem. Serbest vuruş Bağcılar Spor Kulübü'nün. Bu arada golde Akın'ın plesesi de görülmeye değer hakikaten. Şimdi itirazlarından dolayı iki oyuncu da yanına çağırıyor Tunahan Hoca. Tribünlerin ve atmosferin gerginliğinden dolayı etki altında kalmamalarını günün yaptığı hareket faul ve sarı kart. O günün yaptığı harekete kart diyor. At. Bir karambol. Ulaş. Rüzgar oldukça etkili bu dakikalarda. Fırat Çakıroğlu araya girdi Fatih'ten önce. Fırat. Yusuf Ali Çakır. Yusuf Ali Akın offside'da mı değil. Hamdi Kerem'le pozisyonu. Kerem Az. Şimdi uzaklaştırdı Sezgin. Sezgin. Yusuf Ali faul yok dedi. Akın'a doğru. Akın gole gidiyor. Akın ve top yanağlarda. Kurtardı. Serdar içeriye doğru. Fatih istediği gibi vuramadı. Ulaş Mert Çakır. Akın, Hamdi mükemmel mücadele. Free kick. Sezgin'in pozisyonu. Şafak Sarı.
Hoca düdüğünü çalacak.
İşaret geldi. Hamdi. Hamdi yerden vurup barajdan döndü. Yusuf Ali Çakır. Şöyle bir arkadaşlarına baktı. Feyzullah'ı geçti. Şafak kesti orada. Murat kesti. Yusuf, bu arada Fırat Çakıroğlu'ndan Akın'a doğru. Kerem. Şimdi Feyzullah. Korner. Oo, bu arada evet.
Görüyorsunuz on numara Kemal kaptana yaptığı hareket, sağ eliyle tokatı yapıştırıyor. Hakemin gözü önünde olmasına rağmen böyle. Evet, bir sporcunun ne olursa olsun parmak işaretiyle seni gidi seni yapar gibi hareketleri çok yakışıksız. Ee, ne kadar tecrübe etmedi nedense.
Köşe vuruşu kullanılmak üzere. Arka direğe doğru ve Kemal Akbaba'nın. Kemal
İşaretiyle tehdit eder gibi konuşması biraz da moral motivasyonu etkileyen
Kullanıldı. Arka direğe doğru penaltı noktasına sekti Şafak. Bir şut. Ulaş. Korner off.
kaleci Mert iki.
Semih Hak'tan taç. Şafak. Bu arada oyun devam ediyor mu? Taç mı bu? Bir elektriklenme orada. Darın müdahalesinde yerde kalan bir oyuncu var. Kültür bin dokuz yüz seksen yedide. Maçta gerginlik bir hayli arttı. Yusuf Ali Çakır yerde kalan oyuncu. Müdahale yapan oyuncu yirmi iki numara Serdar Bilik. Serdar Rahman Bilik. Oyun oldukça sertleşmeye başladı bu dakikalar. Herkesi uzaklaşmasını söyledi.
Özellikle top durduğu alan anda taç atışında sert bir müdahale rakibini
Evet. Akın offside. Fırat Fatih döndü, aldı topu. Kemal Akbaba. Bütün toplar Kemal'de birleşiyor. Kerem Az. İçeriye doğru. Ön direk. Ferhat dışarıya mı? Kaleye paralel giden top. Yusuf Ali Çakır. Taç de. Yusuf Ali Çakır. Yusuf Ali. Yusuf Ali son çizgiye inmek istedi. İçeriye çevirdi Şafak. Bir kez daha Yusuf Ali. Fırat Çakıroğlu düzeltti. Fırat defansta Kerem Az. Fırat. Az önceki tartışmalı pozisyonun figürlerinden biri Serdar. Semih, Sezgin, Serdar. Kısa bir üçgen yaptı orada Bağcılar. Şimdi araya girdi Yusuf. Akın offside yok. Akın gole gidiyor. Offside bayrağı kalktı. Berabere sona erdi. Uzatma dakikalarındaki o uzatma dakikalarındaki o pozisyon hala tartışılıyor.
ortasını aldı.
Onun itirazları devam ediyor. Gerginlik bir hayli üst seviyede.
İtirazlar devam ediyor. Röportajlar biraz sonra. Yusuf Ali Çakır'ın golü altıncı dakika.
Müthiş bir heyecan altıncı dakika.
O gün kullandı Hamdi Çavuşoğlu. Feyzullah Saray, Sezgin. Şimdi o kanattan Serdar Bilik. Az önceki tartışmalı pozisyonun figürlerinden biri Serdar, Semih, Sezgin, Serdar. Kısa bir üçgen yaptı orada Bağcılar. Şimdi araya girdi Yusuf. Akın offside yok. Akın gole gidiyor. Offside bayrağı kalktı. İnanılmaz bir şey. Akın geriden çıktı. Oo, yani pozisyonu görmek lazım ama Kerem'in offside'ı
Evet, pozisyon oynuyor. Özellikle misafir takım Bağcılar, beyaz formalı sporcular topu kaptırıyorlar. Bir hatalı pas var. Kültür Sporu futbol topu alıyor. Bakın pozisyon oynuyor. Kültür Spor takım arkadaşına atacak, daha kendi sahasının hemen önünde diğer takım oyuncusu gözükmüyorken pası atmasına rağmen arada üç dört metre fark var. Tabi zıt yönde koşular yaptıkları için saniyeler arasında süre kayboluyor. Ama yardımcının hatalı bayrağı ve akabinde orta hakemin de ona eşlik etmesiyle düdük çalıyor. Bariz bir pozisyon böylelikle harcanmış oluyor maalesef.
bozduğunu gördüm ben burada.
Evet, müsabakanın hakemleri yani biraz burada misafir takımın tarafından baktıklarını gözlemliyoruz. Özellikle sporcuların, kültür sporlu sporcuların el temasıyla yerde kaldığı pozisyonlara kart verilmemesi, bazı pozisyonların inisiyatif tercih hakkını misafir takım adına kullandığını maalesef ki gözlemliyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz onu merak ediyoruz.
Pozisyonun tekrarını tabii izleyeceğiz hep beraber. Görüntüler var. Ama bizim gördüğümüz açıdan yani geriden çıkmış gibi geldi. Kemal. O gün şimdi Ferhat. Arkadan hareketlenen yirmi iki numara Serdar Bilik. Serdar dışarıya. Korner. Ulaşım müdahalesi.